Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu, DİSK, Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu, emekli maaşlarına dair yaptığı basın açıklamasında, aylıklara yapılacak artışlara ilişkin belirsizliğin devam ettiğini belirtti. Çerkezoğlu, en düşük emekli aylığının asgari ücret seviyesine çıkarılması gerektiğini vurgulayarak, bu miktarın emeklilerin kök aylığı olarak kabul edilmesi ve diğer aylıkların da aynı oranda artırılması gerektiğini ifade etti. Çerkezoğlu, işçi ve Bağkur emekli aylıklarına, 5510 sayılı yasanın öngördüğü biçimde 6 aylık resmi enflasyon oranında bir artış yapılması durumunda, emeklilerin sadece insanca yaşamak değil, hayatta kalmak bile zorlaşacaktır şeklinde açıklamalarda bulundu. Açıklamada, TÜİK'in enflasyon verilerine güvenilirlik atfedilemeyeceği ve bu nedenle emeklilerin geçim koşullarının resmi enflasyon üzerinden değerlendirilemeyeceği vurgulanmıştır. Ayrıca, TÜİK'in Haziran 2022'de madde sepeti fiyat listesini açıklamaktan vazgeçmesine rağmen, DİSK'in TÜİK'e karşı açtığı davaya rağmen madde sepeti verilerinin hala yayımlanmamış olmasına dikkat çekilmiştir. Açıklamada, TÜİK'in enflasyon verilerinin güvenilir olmadığına ve şeffaf bir biçimde paylaşılmadığına vurgu yapılarak, TÜİK'in suç işlediği ve emekçilerin, işçilerin, kamu emekçilerinin, emeklilerin, dul ve yetimlerin ekonomik durumlarıyla oynandığı ifade edilmiştir. Mevcut resmi enflasyon bile düşük gelir gruplarının enflasyonunun gerçekte çok daha yüksek olduğunu göstermektedir. TÜİK verilerine göre, emeklilerin ve dar gelirlilerin gıda enflasyonu %88-113 aralığında seyretmektedir. Enflasyonun doğru ölçülse dahi, gelir gruplarının enflasyonu göz önüne alındığında, emekli aylıklarının sadece bu parametrelere dayalı olarak belirlenemeyeceği belirtilmektedir. Gelirde adalet mücadelesi kapsamında defalarca vurgulandığı gibi, asıl mesele adil bir gelir dağılımıdır. 2019 yılında emekli aylıklarının gayri safi yurt içi hasılaya oranı %6,9 iken, emekli sayısının artmasına rağmen bu oranın %4,5'e gerilemiş olması eleştirilmiştir. Ülkede yaşanan bölüşüm şokunun en fazla mağdur ettiği kesimlerden birinin de emekliler olduğu ifade edilmektedir. Açıklamada, emeklilerin ağır kayıplar yaşamasının temel nedeni olarak, 2008 yılında yapılan değişikliklerle emekli aylığı güncelleme katsayısı, aylık bağlama oranı ve alt sınırlara ilişkin düzenlemelerin emeklilere büyümeden pay almalarını engellemesi gösterilmektedir. DİSK Başkanı Çerkezoğlu, emekli maaşlarına yönelik taleplerini şu şekilde sıralamıştır. En düşük emekli aylığı, en düşük emekli aylığının en az asgari ücrete yükseltilmesi gerekmektedir. Bu tutar, emeklilerin temel aylığı olarak kabul edilmeli ve tamamlama işlemi gibi karmaşık sistemlerden vazgeçilmelidir. Diğer aylıklar da bu oranda artırılmalıdır. Emekli aylıkları arasındaki dengesizlik, emekli aylıkları arasındaki dengesizliğin giderilmesi için intibak düzenlemesi yapılmalıdır. Aylık bağlama oranları yükseltilmeli ve kapsamlı bir intibak düzenlemesiyle emekli aylıkları arasındaki eşitsizlik giderilmelidir. Emekli bayram ikramiyeleri, yılda iki kez verilen emekli bayram ikramiyeleri en az asgari ücret kadar artırılmalıdır. Emeklilik yaşı, emeklilik yaşı konusunda adalet ve denge sağlanmalıdır.
Adil bir kademeli geçiş sistemi uygulanmalı ve sigortalılık süresi nedeniyle uzun yıllar emeklilik beklemek kabul edilemez. Ayrıca, açıklamada kaynak yok bahanesine inanılmaması ve ülkede daha önce emeklilere daha yüksek kaynak aktarıldığının göz önüne alınması gerektiği vurgulanmıştır. DİSK Başkanı Arzu Çerkezoğlu'nun emeklilikle ilgili açıklamaları şu ana temel noktalara odaklanıyor. Asgari emekli maaşı, Çerkezoğlu, emeklilerin maaşlarının asgari ücrete endekslenmesini ve bu tutarın emeklilerin temel aylığı olarak kabul edilmesini talep ediyor. Bu, emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirmeyi amaçlıyor. Gelir adaletsizliği, en düşük emekli maaşının yanı sıra, diğer emekli maaşlarının da bu oranda artırılmasının önemine vurgu yapıyor. Gelir eşitsizliğini azaltmayı hedefleyen bir öneri olarak öne çıkıyor. Sendika hakları, emeklilere sendika kurma hakkı tanınmasını ve işçi emeklilerine toplu sözleşme hakkı verilmesini savunuyor. Bu, emeklilerin söz ve karar sahibi olmalarını amaçlıyor. Güncelleme katsayısı ve aylık bağlama oranları, 2008'deki güncelleme katsayısı ve aylık bağlama oranlarındaki değişikliklerin emeklileri olumsuz etkilediğini belirterek, adil bir sistem oluşturulması gerektiğini ifade ediyor. Çerkezoğlu'nun açıklamaları, emeklilerin ekonomik durumlarını güçlendirmek ve adil bir emekli maaşı sistemi oluşturmak adına atılacak adımları vurguluyor. DİSK Başkanı Arzu Çerkezoğlu'nun emeklilere yönelik açıklamalarına göre, enflasyon verilerine güvensizlik ve TÜİK'in şeffaf olmama eleştirileri yapmıştır. En düşük emekli aylığındaki artışların yetersiz olduğunu belirterek, resmi enflasyon oranlarıyla emeklilerin yaşam koşullarının değerlendirilemeyeceğini ifade etmiştir. Çerkezoğlu'nun talepleri arasında emeklilikte adalet ve denge sağlanması, emekli bayram ikramiyelerinin artırılması, adil bir kademeli geçiş sistemi uygulanması bulunmaktadır. Bu talepler, emeklilerin ekonomik haklarını güvence altına almayı ve sosyal adaleti sağlamayı amaçlamaktadır. Açıklamaları, Türkiye'deki emeklilerin sorunlarına ve adaletsizliklere dikkat çeken önemli bir mesaj içermektedir. Çerkezoğlu'nun taleplerinin, emeklilerin yaşam koşullarını iyileştirmek ve toplumsal adaleti sağlamak adına dikkate alınması beklenmektedir. DİSK Başkanı Arzu Çerkezoğlu'nun basın toplantısı, Türkiye'deki emeklilerin karşılaştığı ekonomik zorluklara dikkat çeken ve adil bir çözüm çağrısı yapan önemli bir açıklama içermektedir. Çerkezoğlu, en düşük emekli aylıklarının asgari ücrete endekslenmesi gerekliliğine vurgu yaparak, bu adımın emeklilerin yaşam koşullarını düzeltmek adına kritik bir öneme sahip olduğunu belirtmiştir. Açıklamada, en düşük emekli aylıklarının asgari ücrete endekslenmesi teklifiyle birlikte diğer emekli aylıklarının da benzer oranlarda artırılması gerektiği vurgulanmıştır. Bu öneri, emekliler arasındaki gelir eşitsizliğini azaltmayı amaçlayan önemli bir adım olarak öne çıkmaktadır.
Çerkezoğlu, emekli aylıklarının belirlenmesinde kullanılan güncelleme katsayısı ve aylık bağlama oranlarının 2008'deki değişikliklerle emeklilerin aleyhine evrildiğini ve bu durumun adil olmadığını vurgulamıştır. Bunun yanı sıra, enflasyon verilerinin güvenilirliği konusundaki eleştirilere de değinen Çerkezoğlu, TÜİK'in enflasyon sepeti verilerini şeffaf bir şekilde paylaşmamasını sert bir dille eleştirmiştir. En düşük emekli aylıklarına yapılacak artışların, resmi enflasyon oranlarına göre yetersiz kaldığına dikkat çekmiş ve emeklilerin yaşam koşullarının sadece resmi enflasyon verileriyle değil, geniş bir perspektifle değerlendirilmesi gerektiğini vurgulamıştır. Çerkezoğlu'nun önerileri arasında emeklilik sisteminde adil bir denge ve adaletin sağlanması, emekli bayram ikramiyelerinin artırılması, emeklilik yaşında adil bir kademeli geçiş sistemi uygulanması gibi önemli maddeler bulunmaktadır. Bu talepler, emeklilerin ekonomik haklarının güvence altına alınmasını ve sosyal adaletin tesis edilmesini hedeflemektedir. Genel olarak, DİSK Başkanı Arzu Çerkezoğlu'nun emeklilere yönelik bu önerileri, Türkiye'deki emeklilerin maruz kaldığı zorluklara ve adaletsizliklere karşı dikkat çeken önemli bir çıkış olarak değerlendirilmektedir. Bu taleplerin, emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirmek ve toplumsal adaleti güçlendirmek amacıyla ciddi şekilde değerlendirilmesi, kamuoyu tarafından takip edilen bir konu olarak öne çıkmaktadır. Açıklamada vurgulanan önemli bir öneri, en düşük emekli aylıklarının asgari ücrete endekslenmesi ve diğer emekli aylıklarının da aynı oranda artırılması gerekliliğidir. Bu, emekliler arasındaki gelir uçurumunu azaltma amacını taşıyan bir teklif olarak öne çıkmaktadır. Çerkezoğlu, emekli aylıklarının belirlenmesinde kullanılan güncelleme katsayısı ve aylık bağlama oranlarının 2008'deki değişikliklerle emeklilerin aleyhine dönüştüğünü ve bu durumun adil olmadığını dile getirmiştir. Eleştirilen bir diğer husus ise enflasyon verilerinin güvenilir olmadığıdır. Çerkezoğlu, TÜİK'in enflasyon sepeti verilerini şeffaf bir şekilde paylaşmamasını eleştirmiş ve en düşük emekli aylıklarına yapılacak artışların resmi enflasyon oranları karşısında yetersiz kaldığını belirterek, emeklilerin yaşam koşullarının bu oranlar üzerinden değerlendirilemeyeceğini ifade etmiştir. Çerkezoğlu'nun talepleri arasında, emeklilikte adalet ve denge sağlanması, emekli bayram ikramiyelerinin artırılması, emeklilik yaşı konusunda adil bir kademeli geçiş sistemi uygulanması gibi maddeler bulunmaktadır. Bu talepler, emeklilerin ekonomik haklarını güvence altına almayı ve sosyal adaleti sağlamayı amaçlamaktadır.